Teknolojinin insana verdiği en büyük hediyelerden birisi biyonik kol. Tasarlanan öyle bir biyonik kol var ki ona sahip olan kişi için yarı robot yarı insan deniyor. Bu kolun sahibi İngiliz biyoloji bilimcisi James Young. Young geçirdiği bir tren kazası sonucunda sol kolunu ve ayağını kaybediyor. Gelişmiş robotik teknolojileri kullanılarak bir biyonik kol üretiliyor. Yüksek teknolojiyle donatılan biyonik kolda Young'ın omuz kaslarındaki hareketleri algılayabilen elektronik sensörler yer alıyor ve bu sayede Young bu sıra dışı protezin gücünü pilden alan kol ve el kısımlarını tamamen kontrol edebiliyor. Çok sayıda sensörle birlikte çalışan biyonik kol bir bozuk para kadar ufak bir objeyi bile rahatça tutabiliyor. Şarj edilerek kullanılabilen bu kol, lazer ışık, bir yol gösterici fener, telefonunu, saatini ve hatta drone'unu bile şarj edebileceği bir USB portu bulunduruyor.
Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Teknoloji dozu.